Emreciğim merhaba.
Merhaba Ogün Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz. Yağmurlu bir hafta sonu.
Evet, evet ya.
Kapalı, bol yağışlı, yağmurlu bir hafta sonu.
Neyse yağmur yağdı iyi oldu. Barajlar biraz suya ihtiyacı vardı.
İhtiyacımız var. Bursa'da gerçekten su problemi barajlarda oldukça varmış. Bunu biz aslında hafta içi çok söylemedik ama gerçekten çok az.
Değil mi? Bütün Türkiye genelinde galiba böyle bir su kıtlığı var.
Aynen öyle. Var. Aynen öyle. Yaşam için bize en değerli olan şey ama kıtlığını çekiyoruz.
Bilmiyorum ya. Mevsimler değişti galiba. Biraz bu küresel ısınma etkisini gösteriyor gibi duruyor.
Gerçekten. Aynen öyle, aynen öyle. Neyi nasıl yaşadığımız belli değil mevsim olarak.
Emre, aynen öyle. Emreciğim bu hafta biraz geyik yapalım seninle.
Yapalım. Hafta sonu bugün zaten.
Yani hafta sonu hep ekonomiden bahsediyoruz. Güncel olaylardan bahsediyoruz. Böyle biraz farklı şeylerden bahsedelim. Hatta seninle ilgilendiğim bir konu biliyorum. Geçen programda da söylemiştik.
Uzaylılar, değil mi?
Uzaylılar.
<laughs> Evet, doğru haklısınız bahsetmiştim.
Komşular diyelim.
<laughs> Komşularımız.
Komşular. Evet, bu evrende yalnız olmadığımızı düşünüyoruz.
Valla ben gerçekten o şeydeyim zaten. Bu evrende yalnız olmadığımıza inanan taraftayım. Çünkü böyle bir galaksi, böyle bir kainat varsa gerçekten sadece bizim için yaratıldıysa çok boş demektir. Gerçekten çok boş demektir.
Biz o zaman demek ki çok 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 değerliyiz. Yani tahminimizin üstünde değerliyiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle yani şeyden doğru bir söz vardı.
Eğer bizim için yaratıldıysa sadece.
Hani bu sözü söyleyen bildiğim kadarıyla unuttum şimdi Neil'di ismi. Neil Grace'ti galiba o söylemişti. Eğer evrende yalnız olduğumuzu düşünüyorsanız denizden hani bir bardak suyla kıyaslayın. Denizde bir bardak suya bakıp bu denizde balık yok demek gibi bir şeydir. Evrende yalnız olduğumuzu düşünmek demişti.
Düşünmek, değil mi?
Yanlış hatırlamıyorsam onun sözüydü ve çok doğru. Yani eğer biz böyle bir evren içerisinde sadece biz varız diyorsak oldukça benciliz demektir. Gerçi insani olarak bencil insanlarız da.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Bu
Aa, uzaylılar apayrı konudur Ogün Bey benim için. Ben çok böyle haşır neşir olduğum, böyle sevdiğim konulardan biridir.
şimdi bunda ilgili tabii bir sürü şey var.
Var.
Hani üretilen içerikler var.
Aynen öyle, aynen öyle.
Doğru mu, yanlış mı? İşte 51. bölgesi, Ay'a gidiş.
Aa,
En çok konuşulanlardan bir tanesi de biliyorsun Apollo 1969.
tabii tartışmalıdır. Ya şuradayım aslında hala daha tartıştığımız şeylerden biri şu değil midir? Mesela tamam komplo teorilerinin çok içinde bulunduğu bir kavram.
1969'da Soğuk Savaş döneminden sonra hani Rusya'nın bu uzay savaşları dönemiyle birlikte 1969'da Apollo 11'in Ay'a çıktığı tartışılır. İşte o bayrak gölgeleri, ışıklar vesaireler, bunun bir stüdyo olduğu ki şimdi tartışmasız Hollywood'un becerisini düşünürsek insanın içine bir kurt düşmüyor değil ama ben Ay'a gidildiğine inanan taraftayım hala da. Yani ben gerçekleştiğini düşünen taraftayım. O insanlık için büyük adımın atıldığını düşünüyorum.
Onunla ilgili şöyle bir şey okumuştum Emre'cim. Bu gidilmediğini savunanlara cevap şuydu. Onlar şunu savunuyorlar. Ya gidiliyorsa niye bir daha gidilmedi?
Doğru. Doğru, tartışmanın en büyük tarafı o.
Karşı tarafta şunu söylüyor. Ya gidilmeye değer bir şey yok. Hani gidildi ama bir daha gidilmesi için gerekli bir şey yok.
Bir sebep yoktu diyorlar.
Sebep yok ve çok büyük maliyet
Aslında orada başka bir komplo teorisi de gidildi ama orada bir daha gelinmesini istenmeyen bazı işte varlıklar tekrar gelmelerini istemediler diye bir şeyden bahsediyorlar biliyorsunuz.
geri yollandı.
Hani ayın arka yüzü, işte Nazilerin üssü var, bilmem nesi var, uzaylılar orada engel oldu falan. O da çok kompleks, karışık bir konudur aslında. Benim aklımda mesela şu vardır uzaylılar deyince, siz de hatırlarsınız. Babamın belki bana böyle elime ilk tutuşturduğu kitaplardan biridir. Erich von Däniken'ın bu konulara çok merak saldıktan sonra tabii Tanrıların Arabaları. Bu kitap bir yerde şeydir böyle hani tabu kitaplardan biridir.
Kesinlikle bu konuya ilgi gösterenlerin ilk okuduğu,
Tabii tabii okuyup da hatırladığım, aynen okuyup da hatırladığım en keyifli kitaplardan biriydi. Onun içeriğinde şu vardı, işte şimdi dünyamıza da baktığımızda aslında bazı şeylerin başka varlıklar tarafından yapıldığına dair bazı işaretler görüyorsunuz. Tabi bu da tartışma konusu ayrı da.
yani insan gücünü aşan, insan gücüyle yapılamayacak makinalara ihtiyaç duyulan bir takım yapılar var.
İşte <clears throat> pardon. Aynen. Aynen aynen. Aynen. Hem yapılar var hem ne bileyim eski baktığınız yazı lahitlerde, hiyerogliflerde.
Lahitler var, yazılar var, mağaralardaki.
Aynen öyle. Mesela Mısır çizimlerine bakıyorsunuz. İşte insan figürüyle işte tanrısallaştırdıkları figürler çok farklı. Ya da aynı dönem içerisinde Sümer'e gidiyorsunuz, gökten gelen varlıklardan bahsediyorlar. İşte en popüleri mesela o kitapta şuydu. Nazca düzlüklerindeki o bir anda çıkan resimler, çizgiler vesaire ki bazı resimlerin sonradan bazı çiftçiler tarafından da yapıldığı çok tartışıldı. Ama hani o kitapların içerisinde şu var. Baktığınızda evet daha önce gelen bazı ziyaretçiler buralarda bir şeyler yaptılar algısını yaratıyordu o kitap. Okuyanlar için hatırlayacaklar da çok keyifli, böyle sürükleyici, kafada soru işareti bırakan bir kitap mesela.
Evet, doğru söylüyorsun. Hani o insanlar tabii yani aslında inanmayanın bile kafası karışıyor.
Soru işareti bıraktırıyor.
Gerçekten soru işareti kalıyor kafanda.
Aynen öyle.
Çünkü çözemediğin, hani mantığını çözemedin.
Anlam veremediğiniz şeylere bir başka bir anlam yüklüyorsunuz bu sefer.
Evet, anlam veremiyorsun tabii ki. Yani bu gerçekten öyle. Baktığın zaman nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Ya adam tasvir etmiş yıllar önce, yüzyıllar önce. Hani şey orada bir astronot elbisesi tasvir etmiş.
Tabii. Tabii tabii mesela bulunan o kadar enteresan şeyler.
Uçan daireyi tasvir etmiş.
Aynen öyle. Bulunan o kadar farklı yazışmalar, yani yazışma diyorum, yazıtlar, işte resimler falan insanda gerçekten bir şüphe bırakıyor.
Fakat her yerde olduğu gibi gene biz hep sonuncuyuz. Bu uzaylılar bizi hep sona bırakmış. İlk uzaylı gözlemi, ufo gözlemi 1868'de Şili'de olmuş.
Evet, evet, Şili'de, ya Şili'de o da şöyle
Ama biz bir 2007'ye de biz görmüşüz.
ancak Kumburgaz'da gördük biz.
<laughs> Yani orada bile en sondayız.
Orada da aynen orada da şöyle bir hikaye var. Şimdi 1868'deki Şili olayı raporlanan ilk olay.
Hmm.
Ama daha gerisine de gelebiliyorsunuz. 1800'lere, 1700'lere, hatta dediğimiz gibi işte Mısır hierogliflerine baktığınızda ya da ne bileyim başka alt işte o eski kültür yazışmaları, yazıtlarına baktığınızda aslında bazı UFO resimlerini hani resmedildiğini görüyorsunuz 1500 yıllarda bile. Hatta Rönesans dönemindeki bazı resimlerde bile bir atıflarda bulunulduğunu görüyorsunuz. Ama ilk raporlu UFO gözlemi 1868'de Şili'de gerçekleşmiş. Bizdeki ise, ki bizim de tarihimiz Osmanlı kayıtlarında var ama bu tarz hani bazı yazışmalar, hani bahsetmeler var ama bizdeki de ilk ziyaret 2007 döneminde aklımda kaldığı kadarıyla Kumburgaz'da. Bir de hatırlarsınız hani taşlanan bir uzaylı olayı vardır bizde. Hatta o Cem Yılmaz'ın da bir konusu şeyinde filminde konu olmuştur. Kumburgaz'daki gözlemde bizde hani gene gökyüzünde gözüken farklı ışıkların olduğu birkaç kişiden birlikte oluşan bir gözlemdi o da.
Evet.
Farklı kaynaklardan raporlanan bir gözlemdi.
Bunların içinde bu en gerçeğe yakın veyahut da en çok konuşulanlardan bir tanesi bu Roswell olayı.
O bambaşka bir şey zaten.
Bu hani o 51. bölgedeki o uzaylı bedeni.
Aynen.
Hani onun doğruluğu hala gerçek mi değil mi?
Aynen. Ya o bizim şöyle düşün, gençliğimizi yedi bitirdi ya.
Ya
Hatırlayın mesela o zaman Sırlar Dünyası mı öyle bir reality show'lar programların olduğu zamanlar o uzaylı cesedi masada yatar, başında maskeli 2-3 tane doktor onu keser bunu keser. O görüntü hiç aklımdan gitmez mesela. Evet, ilk Roswell kazasıyla biraz daha belki popülerleşti o konuda.
Ona da işte Amerikan medyasına yansıdıktan sonra Amerikan devleti diyelim işte biliyorsunuz meteoroloji gözlem balonu dediler. İşte bulunan şeylerin abartıldığını falan söylediler ama o bir kere kayda girdi. Yani o oradaki halk tarafından girdi. Hatta orada şu anda inanılmaz bir turizmi var bunun. Roswell tarafında. Ondan sonra biliyorsunuz çok meşhur şu 51. bölge olayımız var. 51. bölgede de hala da efsaneleşen, işte uzaylıların girip çıktığı, işte o uzaylılarla ortak çalışmaların yapıldığı, girmenin yasak olduğu bir alan. Belki de bazen şunu düşünüyorum. Belki de bu imajı, bu gücü yarattıkları için Amerika böyle kullanıyor. Yani belki 51. bölgede gerçekten hiçbir şey yok ama bize öyle bir algı yaratıyorlar ki evet 51. bölgede bir şey var bakın kimse giremez, kimse yaklaşamaz gibi bir algı da yaratıyor olabilirler.
Çok çok güzel. Aslında biraz evvel sen konuşurken düşündüğüm bir şeyi söyledin şimdi. Niye sadece Amerika'da bu var? Niye Amerika'da işte bulunuyor böyle şeyler? Niye Amerika'da 51. bölge var da bir Çin'de, bir Rusya'da 51. bölge gibi bölgeler yok? Veyahut da niye o ülkelerin bu uzaylılara karşı bu kadar dokümanter arşivi yok?
Ya Hollywood Amerika'da. <laughs> Onlar gayet bunu da çok güzel pazarlıyorlar, çok güzel kullanıyorlar.
Ya değil mi? Yani bunu bile adamlar pazarlıyorlar mı, bize satıyorlar veyahut da yok mu, var mı gerçekten?
Tabii. Valla algıyı çok güzel yönetiyorlar.
Amerika varsa niye Amerikalıları seçiyor bu uzaylılar da Çinlilerle iletişime geçmiyor?
Aynen. Algıyı çok güzel yönetiyorlar ama Çinler de şöyle, şimdi hangi ülkede yapıldığını hatırlamıyorum ama bakın çok güzel reklam gibi olacak ama çok güzel bir dizi vardı. Siz de izlediniz diye hatırlıyorum ben. Üç Cisim. Üç Cisim programı.
Evet, seyrettim.
Yani baktığınızda artık o, hani Uzak Doğu'da, Çin'de bu işe biraz biraz giriyor.
Gerçekten, gerçekten çok.
Uzaylılar <laughs> konusunda başka şeyler anlatmaya.
Evet, evet.
Ki mevcutta Japon dizileri ya da şeyler de
Ama o dizinin bile finalinde çıkan var ama o dizinin finalinde ortaya çıkan sonuç gene bir uzaylıların gönderdiği bir mesaj değil.
bir Amerika bağı var canım her zaman olduğu gibi.
Buradan bizim uzaylılara gönderdiğimiz bir mesaj.
Buradan oraya bir bizi kurtarın diye gönderdiğimiz bir mesajla başlıyor.
Yani bu tabii filmin, dizinin sonunun ona bağlanması da enteresan.
Evet.
Bu arada tabii bir hatırlarsan V diye bir dizi vardı.
Oo. Jane Badler. <laughs> Gençliğimizin en kötü ama en seksi güzel kadını.
Keşke bir abi <laughs> abi uzaylılar mı?
<laughs> Bir kadın bu kadar mı güzel fare yer?
Eğer böyleyse ben bir uzaylıyla evlenmek istiyorum yani.
<laughs> Tabii. Ya bir kadın bu kadar mı güzel fare yer?
Yani kurbağa yemesi falan hiç önemli değil, fare yemesi falan.
<laughs> Ya o dizi de gerçekten nasıl bir diziydi ya? 80'li yıllara yani Türkiye'de yayınlandı. Yani gerçekten böyle ekran başına kilitlendiğimiz efsane dizilerden biriydi. Yani o orada ne bileyim o Maskelerin çıkartılıp da kertenkele yüzlü, yılan yüzlü böyle öyle bir şeydi galiba hatırladım.
Gerçekten çok güzel bir diziydi. Ki
O tip yaratıklar işte o fareyi böyle sallandıra sallandıra yemeleri, örümcekler bilmem neler.
evet. Evet, normalde kertenkele şeyli ama fizikli.
Hakikaten ülkede, dünyada hayvan bırakmıyorlardı sürüngen diye. Balıklı alkolleri vardı ya. Balıklı böyle kadehlerde içtikleri falan. Acayip şeylerdi ya. Yani gerçekten ama dizi diziydi o zaman da çok eğlenceliydi o dizide.
Çok güzel. O dizi gerçekten çok güzel bir diziydi.
Çok güzel diziydi.
Ben
Ona bir bu ara başlayayım bakayım ya bir hatırlayayım ya onu.
şu ya aslında bakarsan bu kadar zamandan sonra bile öyle bir dizi, o kadar güzel bir dizi. Ya belki konusu çok iyiydi. Yani
Evet.
bu kadar iyi bir dizi bir daha çevrilmedi gibi uzaylılarla ilgili.
Evet, ben size başka bir hikayeden bahsedeyim. Da 38'li yıllar yani dizinin daha öncesini düşünün. Amerika'da bir radyo programı ve radyo programında New York'un uzaylılar tarafından, evet, Orson Welles'in uzaylılar tarafından işte işgal edildiği, şu anda kontrolün onlarda geçeceği, bazı talepler vesaire gibi anlattığı bir hikaye.
Oscar Wells. Ha, Orson Wells, evet.
Tabii bu tamamen bir radyo tiyatrosu ama o tiyatroyu radyosunda o esnada dinleyen insanlar bunun gerçek olduğunu düşünüp inanılmaz bir panik halinde hani intihar edenler mi ararsınız?
Eyvah eyvah.
Havalarda uzaylı arayanları mı ararsınız?
Tarikatlar dökülmüştü sokaklara.
İnanılmaz derecede yani yağmalar bilmem neler enteresan bir kaos yaratmış. O bir saatlik program dünya tarihine geçmiştir o da. Çok orijinal bir şeydir. Yani geçen sefer konuştuğumuzda bahsetmiştik yani diziler bizi etkiliyor. Demek ki sadece bizi değil belli yerlerde dünyadaki pek çok insanları radyo tiyatrosu bile etkilemiş.
Aslında benim ilgimi çeken film ve dizilerin içinde bu uzaylıların dışında gene böyle uzay temalı veyahut da şöyle diyeyim sana başka bir boyuta geçiş, hani ölümden sonraki hayatla ilgili bu şey geldi aklıma.
Aa evet.
Jodie Foster'ın bir şeyi
Temas filmi vardı uzaylılarla alakalı ama mesaj kontak diyoruz.
bir şey gelmişti yurt dışında, şey yurt dışında diyorum, uzaydan bir şema, bir zaman yolculuğu gibi yapılan bir makina yapılıp sonra onun içine Jodie Foster'ın binip işte, hatırlıyor musun?
Aa evet. Başka bir gezegene gittiği bir aynen kontak mesaj çok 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 güzel bir filmdi.
Başka bir gezegene gidip orada baba mesaj, bravo mesaj. Felaket ya, ben mesela ona çok etkilenmiştim.
Çok ama orada görseller de çok acayipti ama uzay filmleri arasında benim böyle çok böyle son zamanların en popüler biliyorsunuz o telefonlarımızda melodi bile oldu. Interstellar var, Yıldızlar Arası. Bakın o da çok güzel filmdir gerçekten.
Evet.
Hani orada bilimin de içinde olduğu Stargate apayrı zaten ya Yıldızlar Arası o apayrı bir şey ya.
Stargate. Yani
O hatta kafamızda böyle acaba gerçekten yolculuk böyle oluyor mu diyebilen belki ilk filmlerden biriydi yani. Hepimiz o filmden sonra bayağı bir kitlenmiştik.
kesinlikle kesin.
O yıldız geçitleri falan diye.
Yıldız geçitleri işte başka boyuta açılan kapılar bu.
Aynen. Belki de hala daha tartıştığımız şeylerin temelinde bu komplo teorileri var. Yani acaba böyle bir giriş çıkış var mı
Biliyorsun Stone Age yani bir takım şeyler var biliyorsun, taşlar var hani dünyada, İskoçya'da, belirli ülkelerde oralardan hani sanki başka boyutlara geçiliyormuş, onun için yapılmış o kapılar diye.
dünya üzerinde, değil mi? Evet. Aynen, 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 aynen. Aynen. Geçmiş gizemini koruyor bazen ya. Geçmiş gizemini koruduğu için de bize komplo teorileri yaratma fırsatı buluyor. Mesela bir tanesi Sfenks'le alakalı biliyorsunuz. Ya da piramitlerin altındaki yani devam eden kanallarla, tünellerle alakalı. Şimdi gizem oldukça komplo teorileri çok fazla oluyor.
Ya dünya, evren, bu kainat aslında başlı başına bir gizem zaten.
Evet. Evet.
Baktığında çok enteresan insanlar, canlılar, bitkiler, hayvanlar. Hep ben şey düşünmüşümdür. Düşünsene dünyaya geliyorsun yani veya dünya var oluyor ve bir takım meyveler, sebzeler yenebiliyor. Bir takım sebze ve meyveler yenmiyor. İşte zehirli. E o zehirli olanlar niye onlar var o zaman?
Var değil mi?
Da niye sadece yenecek olanlar yok?
Bunu yaratıcıya sormak lazım denk gelirsek.
O hani evet ya çok enteresan. Ya aslında var ya çok değişik bir düzen.
Var gerçekten. Yani bana göre de ya, ben gene diyorum yani evrende yalnız olduğumuza inanmayan tayfadanım.
Kesinlikle.
Komploların içinde bazı gerçeklerin olduğuna inanan bir taraftayım. Düz dünyacı değilim. <laughs> Onu da söyleyeyim.
<laughs> O da var. Hala ona inananlar var tabii yani düz dünyacılar var.
Var, var, var da o evet. Ben düz dünyacı da değilim. Hani Antarktika'nın gerisinde bir şeyler var mı yok mu tartışma konusu.
Ben orada bende şey bitiyor. Yani o kadar da değil. Hani uçuk şeylerim var ama o kadar da uçuk değil. Antarktika'nın arkasında işte başka bir boyut, başka bir dünya, buzulların arkası. Ya arkadaşım buzulların arkası dediğin yani onun arkası da görünüyor. Yani bu onu kafamda şey yapamıyorum.
Şöyle, o da yine bir komplo teorisiydi.
Oturtamıyorum mantığı olarak.
Belki hatırlarsınız kendi zamanımdan da şöyle söyleyeyim. Agartha diye bir uygarlıktan bahsediliyordu. Bu Agartha denilen uygarlığa mensup olan kişilerin dünyayı bir yerde hani korumakla görevli olduğu ya da bazı şeylere doğru eğilimlendirmekle görevlendirildiği söyleniyordu. Hatta bununla ilgili de biliyorsunuz hani uzaylılar içimizde aslında dediğimiz bir kavram da var. İşte Agartha ülkesinin giriş çıkışların işte Antarktika bölgesinden olduğu, oralardan belli tünellerle girilip çıkıldığından falan bahsediliyordu. Aslında bunun bir şey söyleyeyim o gün be, en keyifli yazarlarından biri. Ben onu kızıma da okutuyorum. Ben çok severim, çok klasik, bayıldığım bir hayal gücü ustasıdır.
Jules Verne'in kitapları mesela inanılmaz hayal gücü ustasıdır ve geleceğe neredeyse bulunduğu yerden öngörmüştür.
Evet.
Şimdi uzaydan bahsediyoruz. Süremiz de bayağı uzadı şimdi sohbet sohbeti açıyor. Kendi dönemimizden düşünün. Star Wars dedik ama bir de Star Trek var.
Evet.
Işınlı Scotty dediğimiz.
Star Trek'ten önce uzay yolu.
Uzay yolu. Aynen Star Trek uzay yolu.
Evet.
Yani baktığınızda elimizde şu anda taşıdığımız telefonların neredeyse ilk örnekleri işte o filmlerde vardı. İşte ışınlanma kavramı vardı. İşte başka evren, başka gezegenler, başka galaksilere yolculuklar vardı. Bunlar bizde hep böyle küçük küçük demek ki bir izler bıraktı ki komplo teorileri daha da fazlalaştı belki şu dönemde.
Işınlanma hariç bir kısmını becerdik. Görüntülü konuşmalar, yer tespitleri falan hani
Evet doğru. Aynen aynen aynen. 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 Hatta o sağlıkla alakalı çoğu şey de oldu. Mesela o zamanki şeyde aynı taramalar, işte uzaktan tedaviler bilmem neler hepsi şu anda yapılıyor gerçekten.
o da taramalar, ultrason cihazları. Evet. Evet, evet.
Bir ışınlanma kaldı.
Evet.
Onun da açık söylemek gerekirse deneyleri yapıldığı gibi belli noktalarda okuduğum yani o bilim şeylerinde yanlış okumadıysam hani belli şeylerin başarılı olduğu söyleniyor. Hani başarıldığı söyleniyor. Bakalım zaman dediğimiz gibi bize neyi getirecek, neyi götürecek göreceğiz.
Emreciğim bu konuları gene hafta sonları bu güzel olan bu uzay konusunu, uzaylılar konusunu, bu boyutları işte bunları konuşalım seninle.
Hafta sonları bu güzel oluyor Olgun Bey. Evet. Yani hafta sonu böyle daha keyifli.
Biraz bu konular evet ilgi çeken konular. Bunlara bir bakalım.
Aynen öyle.
Çok çok güzel bir sohbetti.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok keyif aldım ben de. Çok teşekkürler.
Bu arada güzel bir hafta sonu geçirmeni diliyorum.
Sağ olun. Hep birlikte güzel bir hafta sonu geçirelim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.